Ticaret Bakanlığı yılbaşı öncesi zincir marketlerin haksız fiyat artışı yaptığı şikayetleri üzerine harekete geçti. Antalya'da denetime çıkan ekipler hal çıkış fiyatıyla raf fiyatını karşılaştırdı.
Reyonları geziyoruz. Arkadaşlarımız da fiyat etiketi yapıyor. Kasa fiyat karşılaştırması yapıyorlar.
Zincir marketlerdeki fahiş fiyat artışı için Ticaret Bakanlığı düğmeye bastı. Yılbaşı öncesi marketler tek tek denetleniyor.
Haksız fiyat artışı ve 6502 sayılı tüketicinin korunması kanunu çerçevesinde fiyat etiketlerine bakıyoruz. Kasa fiyat uygun mu değil mi onlara bakıyoruz. Ayrıca vatandaşlarımızın yapmış olduğu şikayetler üzerine gidiyoruz.
Tüketiciler yeni yıl öncesi marketlerin fahiş fiyat artışı yaptığı gerekçesiyle Ticaret Bakanlığı'na şikayette bulundu. Şikayetlerin ardından bakanlık harekete geçti.
HKS mobil uygulama, bakanlığın bu uygulamasını indirdikten sonra barkodla meyve ve sebze reyonundaki işte bu kare kodu okutarak hem ürünün izini, yani künyesini, nerede üretilmiş, nereden hangi halden çıkış yapmış fiyat aşamalarında görüyorsunuz.
Ürünlerin HKS isimli Ticaret Bakanlığı'nın uygulaması üzerinden kare kodla halden çıkış fiyatları ve reyondaki fiyatları karşılaştırılıyor.
Markete 21 liradan giriş yapmış. Reyondaki fiyatı ise, etiket fiyatı ise 38 lira 90 kuruş olarak tespit ediliyor. Bunun üzerinde bir oranda artış olursa cezai işlem uygulanıyor.
Haksız fiyat artışı tespit ettiğimiz zaman biz bunu yine bakanlığımıza gönderiyoruz. Bakanlığımızda haksız fiyat artışı kurulu var. Onlar değerlendiriyor, ona göre cezasını kesiyorlar.